Evet, buradaki güvenlik mensubu çıkıştan gittiğiniz zaman dedi aşağı doğru iniyorsunuz ve keskin bir viraj vardır. Keskin virajdan dönmeyip düz ileri doğru gidiyorsunuz ve çoğu insanın bilmediği bir şelale varmış. Bizler oraya doğru bir gidiyoruz. Yaklaşık 5 metrelik bir şelale var. Oraya geldiğim zaman da artık şelaleyi çekerim. Heyelanlı bölgeden ilerliyoruz. Büyük ihtimalle şu aşağıdaki yoldan gideceğiz. Evet. Evet, Mengen yolu burası. Biz bu yoldan dönmüyoruz büyük ihtimalle. Bu içeri doğru gideceğiz. Bir patika yol var. Bu patika yoldan ilerleyeceğiz büyük ihtimalle. Herhalde bu derenin olduğu yerde bir şelale var. Evet ve sonunda şelaleye geldik. Yedigöller'in bilinmeyen şelalesi. Mesafe gerçekten çok uzun değil. Kısa bir mesafe. Şurada zaten Mengen yolu var gördüğünüz gibi. Yaklaşık işte 20-25 metrelik yürüyüşten sonra o yola şelaleye geliyoruz.